Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber F C yirmi beş Mobile'da ee, buradan şu jeton yıl dönümü fişi yani açacağız işte, ne çıkarsa kârdır. Hadi bakalım. Birinci açış. Oyuncu çıksın artık ya. Hadi. Arkadaşlar bu arada videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Devam edelim. Elmas çıksın bari ya. Bundan beş yüz elmas atarsan çok güzel olur. Veya yüz çok iyi olur. Harbi çok iyi olur. Bismillah. Bastım. Orada yarın çok iyi bir video gelecek. Oo, paket geldi. Belçika. Hiç, hiç iyileri yok. Şimdi bu paketten yüzlük bir oyuncu gelsin. Kalafra, Kalafrale miydi? İşte o gelirse çok iyi olur. Veya forvet. Forvet vardı gerçi. Fransız. Neydi o? Konde. Kona. Kona. Hiç sevmiyorum kendisini. Çık yani. Gelme daha iyi kardeşim. Şimdi elmas kasacağız. iki yüz elmas kasmam lazım. iki yüz cevher. Nereden bulabilirim? iki yüz cevher nereden bulabilirim? Aha, görevler. Görevler. Hadi. Cevher var mı? yüz cevher buradan bulduk. Diğer yüz cevher sıkıntı değil. Hem maç atmış olacağız. Antrenman da. Hadi. Bu arada arkadaşlar yarın mükemmel bir video gelecek. Var ya, çok iyi olacak. Bir paket açılımı videosu gelecek yarın. Çok iyi paketler var. Çok iyi paketler açacağız. Zanetti. yüz iki Zanetti. Temiz vurur. doksana değil. Aha. Neyse zaten bir tane atınca bitiyor. Attım. Bitti. Güzel asma tavan golü. Hadi bakalım. Beceri oyunu. Bu beceri oyuncu ne ki? Hmm. Kvara babanın sevdiği yerler. Baba Piro Kvaratskhelia. Bitti. Hadi be, hadi be. Ya zaten hep tam ben vururken geliyor. Kvara Reis. doksana vuracağım.
doksana vuracağım demiştim. Güzel cevherimiz temizinden çekildi mi? Cevher. Neyse maçımızı da atmış oluruz hem. Paket de açmış oluruz. Cevher de gelecek. Bir tane daha paket açacağız. Yarın ama çok güzel bir video gelecek. Yarın gelen videoyu izleyin arkadaşlar. Çok güzel. F C yirmi beşte çok iyi video gelecek. Matuidi. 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 Şimdi çalımını attı Matuidi. Matuidi kaptırdı. Çok eşeklik yaptık. Rafa Silva. Rafa Silva ne yapıyorsun? Bu arada telefondaki hesabım yüz bir gen oldu. Max hesabım diyordum ya. İşte o hesap. Max bu arada hala Max. Bu hesabı da Max diyeceğiz. Neyse devam edelim. Şimdi Xavi. Gavi. Gavi attı pasını Kvara. Kvara çalımını attı gidiyor. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia olmadı. Orada çalımı atsaydık olabilirdi. Şimdi Kvaratskhelia. Oh. Sıyırdı denebilir. Bu arada arkadaşlar FIFA'da beni ekleyin. V S falan atacağız yani. V S videoları gelir. Hop. Hop. Çok kötü deneme, çok kötü. Bu arada arkadaşlar videolara çok az like geliyor. Bu videoya yani Free Fire oynarken en az on yedi like falan geliyordu. Bu videoya çok az like geliyor. beş altı like geliyor. Lütfen biraz daha fazla like. Mesela on like gelirse bu videoya çok mutlu olurum yani. Devam edeceğiz videolara zaten. Rafa Silva. Rafa. Rafa Silva çok iyisin sen. Şimdi gidiyor. Rodri. Rodrigo. Rodrigo. Bir daha denemeyeceğim ya. Deneyeceğim de bu maç çok denemeyeceğim. Gol atmam lazım. Atacağım. Zaten kazanmış olacağız. Hadi Zanetti tut adamı. Zanetti sen yüz ikisin, yüz iki. Aha. Roll. Roll gidiyor. Roll pasına verdi. Rodrigo'nun hiç çekemiyorum zaten. Rodrigo bir çalım atsan bile çok yani senin için. Kaleci tuttu. Neyse devam ediyoruz. Bu arada Leverkusen de bayağı iyi bir takım. Ah be, atamadılar. Bizim için iyi oldu. Uzatmalara gidiyoruz şimdi.
Raul, Raul, Rafa Silva, Raul, Raul, Xavi, Rafa Silva. Rafa Silva orada iki kişinin arasından geçemiyor. Xavi koy. Ya Xavi çık git ya. Vallahi ben bu Xavi'ye keşke almasaydım. Zaten yüz yendi takım. Hiçbir şey yapamıyorsun Xavi. Çalımını da hiç sevmiyorum. Ya bari orada topu al ya. Kaleci tut. Kaleci kabak gibi topa bakıyor da bu arada kaleci nasıl derseniz yani iyi. İyi yani boyu uzun. iki metre bir santim. Güzel bir kaleci. Size tavsiye eder miyim? Paranız eğer azsa yirmi milyon falan varsa kaleciniz eksikse net alın. Yani iş yapar. Sizi bir müddet zor duruma sokmaz. Zaten kaleye çok top gelmiyor iyi oynayanlar için. Faulümü alırım. Faulümü alırım mesela orada. Xavi, Gavi. Vuracaktım. Ne yapıyorsun Gavi? Ya Matuidi. Çık git ya. Vurma tuşuna bastım, vurmadı. Şaka gibi ya. Bu video niye, niye bu arada uzatmalara gitti? Ben bu arada arkadaşlar hani bir video biraz uzun olsun falan diye de çok oynamıyorum. Penaltılara gider belki bu video. Matuidi uzaktan deneyeceğim. Matuidi çok iyisin be. Matuidi. Bu iyilik fazla dedik. Ay kameramanın kafasına değiyordu lan. Bileklerim var mı benim? Yokmuş. Rafa Silva. Rafa Silva baskı kuruyor. Rafa Silva aldı. Rafa. Rafa Silva. Wolfman'a takılıyor. Verdik Rafa'ya. Rafa Silva gidiyor. Rafa Silva buraları sever. Çekti Rafa Silva vurdu kaleci. Kaleci mükemmel tutuyor. Devam ediyoruz. Rafa Silva. Kvaratskhelia ne yapıyorsun Kvaratskhelia benim? Penaltılar. Net tuttu da deneyeceğiz. Ay ters köşe Kvara. Panenka atayım mı arkadaşlar? Şimdi kaleciyi göreceksiniz. Kale kadar zaten zıplasa herhalde. Uf, ters köşeyi böyle yatıran gördüm. Boniface. Boniface.
Ortaya vurdum Raul. Raul. Çok iyi atıyor. Şimdi Wirtz. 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 Wirtz atıyor. Herkes attı. Rodrigo. Büyük bir tane kaleci tutacak. Uf. Az kalsın tutuyordu kaleci. Helal helal. İyi gidiyoruz. Şimdi Wolfman. Bu sefer uf. Kafayı yersin ya. Bu sefer de yana atlayacaktım. Rafa Silva acımaz bu arada. Rafa Silva hiç acımaz. <laughs> Panenka gibi vurdu. Rafa Silva. Tuttum bir. Tuttum bir Grimaldo. Tuttum bir. Hiç. <laughs> Atamadım Grimaldo. Ve bitti. Gavi attı bunu. Ters köşeyimde. Tahmin ederim. Tahmin ederim dedim. altı dört. Gavi. Gavi. Gavi penaltıyı atıyor. Güzel bir şekilde kazanıyoruz. Şimdi paketi açtım. Curtis çıktı. Courtois. İyidir, iyidir. Severiz. Limite ulaşıldı. Hmm. Hmm. altı yüz doksan. Şimdi görev yapsak bir cevher istiyoruz. Reklam izleyerek cevher alabiliriz. Bu arada reklamlar reklam değildir. <laughs> Yani nasıl bir cümle oldu ama işte izlediğim çıkacak şey reklam değildir. Kesinlikle reklam yapmıyorum. Siz videonun bu kısmını sarın arkadaşlar. Sıkılabilirsiniz. yirmi iki saniye diyor. Oo. Neyse karşılığında paket açacağız. Paket. Hadi be. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir ve bitti. Şuradan basıyoruz. Bastık. Gelsin elmasım, cevherim. Ve üç binlik paket açacağız. Bu kadar zor olmamalı ama ben elmaslarımı hep harcadığım için böyle oluyor. Hesabın hiç şansı falan yok zaten. Hiçbir şey çıkma olasılığı yok ama açacağız. Belki buradan Mbappe. Ne diyorsunuz? Kylian Mbappe bir seksen doksan üç rating.
Dur. Her şeyine basacağım. Becerilerine de basıyorum. Mbappe, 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 İtalikler. Her şeyini burada görüyoruz. Her şeyini. Transfer yapamıyoruz ama. Mbappe, Mbappe'dir. Park Ji-sung, Mbappe, Thuram çıksın, hepsi kar. Bastım. Bu paket değil, bu paket değil, bu paket değil. Bu paket değil dedik. Şimdi basıyorum. Bastım. Açılıyor. Hadi. Hadi bir Fransa bayrağını göster bize. Fransa! Santrafor! Stoper! Mister Euro. Euro, Euro. Euro veya Ito. Euro geldi. Euro doksan sekiz. Zaten doksan yedi. Neyse. Kadromuza ekleyelim bakalım. İyi iş yapabilir. Bu arada yarın efsane video gelecek. Onu izlemeyi sakın unutmayın. Like da atın bu arada. Belki yüz bir gen olacağız. Hadi. Olamıyoruz. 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 Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşürüz. Yarınki videoyu izlemek için kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Seviliyorsunuz. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.